Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Böyle hazırlıksız bir video olacak ama bilemiyorum yani bu videoyu yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım diye de çok düşündüm. Ama sanki yapma ihtiyacı duyuyorum. Gerçi bu videoyu açık tutup tutmamak konusunda da yine endişeliyim. Sanıyorum ki açık tutmayacağım. Yani eğer olaylar vuku bulursa ancak o zaman videoyu açacağım. Zira hani bilemiyorum, bir panik ortamı, bir sıkıntı, yanlış bir bilgi vermek, yani eğer olay gerçekleşmezse insanlara yanlış bir bilgi verip de hani paniğe sevk etmek istemiyorum açıkçası. Bu anlamda çok tedirginim. Vereceğim bilgi hani bilmiyorum ne kadar, hani olayın boyutunu bilemiyorum. Vehameti nedir bilmiyorum ama şunu söyleme ihtiyacı duyuyorum. Eylül'ün 19'unda, yani araştırdığım, <laughs> algıladığım şeye göre, bilgilere göre, harita analizlerime göre diyebilirim ki Eylül'ün 19'unda Türkiye'de özellikle nerede? İran kuzeyinde. Aslında şöyle söyleyeyim. Hani Türkiye'nin bir Pençe Kilit Operasyonu diye bir operasyon başlatmıştı biliyorsunuz o bölgede. O bölgeyle ilgili, yine bu operasyonla ilgili çok önemli bir gelişme, yani oldukça önemli bir gelişme olacağını düşünüyorum. Bu gelişmeden kaynaklı olarak bilemiyorum. <laughs> Yani belki şehitlerimiz olabilir. Tam da bu yüzden yani tarih olarak Eylül'ün 19'u, yani 19.09.2022, Eylül'ün 19'unda sabah saatlerinde, yani öğleden 11 civarlarında çok önemli bir şey olabilir orada. Pençe Kilit Operasyonu ile alakalı olarak belki Türkiye zaten bu operasyonu başlatmıştı ama belki bununla ilgili tekrar bir ikinci ama bu sefer çok, çok daha ciddi bir şekilde, nasıl söyleyebilirim? Ya belki savaş gibi, bilemiyorum. Yani algımızın çok üstünde, çok daha ciddi boyutlarda bir harekat başlatabilir. Orada bir şey olabilir. Yani şöyle 19'undan o bir hafta, yani Eylül'ün işte 19'undan sonraki dönemler, ama 19 ayın 19'u önemli bir tarih benim için. Ayın 19'unda orada belki çok önemli bir gelişme olabilir. Belki bir saldırı olabilir. Bir bomba olabilir. Bir şey olabilir. Tam da bu yüzden Türkiye çok ciddi bir operasyon başlatabilir. Açıkçası hani sınırlarımızın çok tehlikede olduğu bir gün ya da o hafta diyebilirim. Yani öyle düşünüyorum. Sınırlarımızın çok tehlikeli. Özellikle işte İran kuzeyindeki işte Metina, Zap, Avaşin ve Basyan. Tam bilmiyorum isimlerini, öyle not etmişim. Oralarda işte bu Pençe Kilit Operasyonu'nun yapıldığı bölgede gerçekten önemli bir gelişme olabilir. Bundan dolayı da Türkiye ya bir operasyona başlar dediğim gibi ya da orada çok büyük bir, hani Türkiye'yi gerçekten zora sokacak, üzecek bir konu gündeme gelebilir. Bu bilgiyi verme ihtiyacı duydum. Bu videoyu açık yapmayacağım. Olaylar ola ki olabilir, insanız, yanılıyor olabilirim, yanlış hesaplamış olabilirim. Kimseyi paniğe sürüklemek istemiyorum. Ama açıkçası bazen de düşünüyorum, hani önceden bilirsem, gerçi beni kim dinleyecek yani, şurada 300-400 küsür abonem var yani, çok da birilerinin dikkatini çekmeyebilirim yani, üst pozisyondaki ilgili kişilerin hani bir bomba saldırısı olma ihtimalini söylüyorum. Ama hani bu ne kadar dikkate alınır? Tam da bu yüzden bunu açık yapamam. Zira kulaktan kulağa, halkın kulağına gidip yanlış bir şey olabilir yani. Belki dediğim gibi belki yanılıyorum ve bu yanıltma durumu, yani bu vebale <laughs> giremem açıkçası. Ama bu videoyu yapacağım. Yani umarım öyle bir şey olmaz ama hani ola ki böyle bir durum olursa bu videoyu da herkese açık yaparım. Hani biz böyle Yunanistan'dan evet bir şeyler bekliyoruz. Hani bir operasyon, hani Tayyip Erdoğan bir şeyler söylüyor. Bir gece ansızın gelebiliriz gibi bir şeyler söylüyor ama olaylar çok ters köşe olabilir. Biz oradan bir beklenti içine girmişken bir anda doğu bölgemiz çok ciddi bir tehdit altında olabilir. Belki de hani Türkiye sağ gösterip sol vurabilir yani. Belki de orayla ilgileniyoruz derken oraya girebilir. Ve bu ciddi bir giriş olabilir yani. Hani evet operasyon ayağına belki küçük çaplı bir savaş bu ama bu sefer biraz daha büyük çaplı bir şey olacağını düşünüyorum. Umarım hani Türkiye'nin kendi tercihiyle girdiği bir şeydir. Umarım bir zoraki, yani bir bomba saldırısı, bir işte askerlerimizin şehit olmasıyla ilgili bir gelişmeden kaynaklı giriş olmaz. Umarım öyle bir operasyon ya da çatışma ya da bir savaş alarmı değildir. Bunun bilgisini vermek istedim. Dediğim gibi bu videoyu gizli yapacağım. Olay gerçekleşirse ancak açabilirim. Tarih Eylül'ün 19'u 2022. Ne olacağını bilmiyorum ama konu Pençe Kilit Operasyonu ile ilgili bir konu. O bölgede bir şeyler yaşanabilir. Kısa yine özet vereyim. O bölgede bir şeyler yaşanabilir. Belki bir bomba saldırısı olabilir. Ya da Dediğim gibi hiçbir şey olmasa da Türkiye bir kararla artık kendi içinde neyi düşünerek oraya tekrar daha güçlü bir şekilde bir giriş yapabilir. Evet, böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Bu böyle <laughs> hazırlıksız bir video oldu. <laughs> Ya verdiğim haber de çok şey ama tedirginim de açıkçası. Yanlış olup olmamasından. Her neyse. Umarım böyle bir şey olmaz. Umarım hiçbir askerimize bir şey olmaz. Belki Türkiye'nin kendi şahsi olarak hani artık gireyim, belki toprak genişletmek adına böyle bir şey de yapılabilir. Gerçi hiç istemeyiz hiçbir şekilde can kaybını ama bilemiyorum. Neyse. Eylül'ün 19'undan sonra bakacağız, bekleyip göreceğiz neler olduğunu. Açıkçası ben de merak ediyorum. Bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dediğim gibi belki bu videoyu açabilirim ya da açmayabilirim. <laughs>